Evliliğimizde herkese garip ama bize çok normal gelen şeyler. Annemle aynı şehirde olmamıza ve evlerimizin yakın olmasına rağmen istediğim kadar kalabilirim. Eşim buna hiçbir şey demez. Birbirimizin cebindeki bütün parayı kuruşuna kadar biliriz. Çünkü o ay tutumlu olmamız gerekiyor. Yoksa istediğimiz şeylere ayıracak bütçelerimiz var mı? Bunu bilmek ikimizin de bir ay boyunca rahat etmesini sağlıyor. Bizim evimizde hiç kimsenin belli sabit bir görevi yoktur. Yeri gelir eşim yemeği yapar, ben evi temizlerim. O yüzden bizim evde kim canı ne yapmak istiyorsa o an onu yapar. Bizim evimizde düğün takıları gelinin değildir. Düğün takıları ikimizindir. Eğer eşimin ihtiyacı varsa onlardan alıp bozdurabilir. Ya da benim ihtiyacım varsa ben alıp bozdurabilirim. Birbirimizin haberi olması yeterli. Herkes gibi tabii ki biz de kavga ediyoruz ama birbirimize kesinlikle küsmüyoruz. Mesela beş dakika önce kıyametler kopmuş ama beş dakika sonra hadi çay demlendi kahvaltıya geçelim diyebiliyoruz. Biz bu sayede mutlu evliliğin sırrını bulduğumuzu düşünüyoruz.